Herkese selamlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Geçenlerde Ayhan Kayan 14 Twitter hesabından ki zaten bu hesaptan bol bol hisse ve kripto para tahmini yapıyorum. Var mı bakmamı istediğiniz bir hisse, hem teknik hem temel olarak videolu şekilde inceleyelim demiştim. Ve bu videoya da gelen yorumlara bakın, burada bayağı bir yorum geldi. Şimdi bu tweet'i ayrı bir tarafa alıyorum. Ve burada benden rica edilen hisselere inceleyeceğim arkadaşlar. Genel olarak uzun vadeli inceleyeceğim, onu da söyleyeyim. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Yanılabilirim. Teknik olarak bakacağım. Temel olarak takip ettiğim hisselerse bildiklerimi söyleyeceğim. Eğer grafiği uygunsa da kısa vadeli bakmaya çalışırım. Şu an için günlük bir grafik var. Yani uzun vadede bakacağım ve Ali 12 33 21 kullanıcısı zaten benim takip ettiğim, benim bahsettiğim hissede iyi bir takipçim sağ olsun. Hocam zaten sizin hisseleriniz var, onlara değinirseniz iyi olur demiş. Gülermak arkadaşlar, Gülermak gerçekten bu tarz hisseler yükselmeye gerçekten gebe hisselerdir. Bana güvenebilirsiniz. Yani bu tarz hisseler işte ben birazcık tabii ki de benzer yükseliş olur demiyorum ama Ege'ne benzetiyorum. Ağır sanayi işi yapan, bol bol büyük projeler alan bir hisse, taze bir halka arz diyebiliriz. 2025'te arz olmuştu. 7 ay olmuş ve 7 ay önce 125 liradan halka arz olmuştu. Şimdi de neredeyse o fiyatlarda ki bunun üzerine onlarca ihale mihale açıkladı. Ben düzenli biriktiriyorum. 130 lirayı da biriktirme seviyesi olarak düşünüyorum. Hani bu seviyelerden alınan Gülermak'ın ileride üzmeyeceğini düşünüyorum. Tabii ki de kısa vadeli bir hedef için söylemiyorum bunu ama uzun vadede arkadaşlar Gülermak gerçekten güvendiğim bir şirket. Hani ben düzenli işte her ay 5000 lirayla 10.000 lirayla alım yapıyorum diyenler için, özellikle öğrenci kardeşler, genç arkadaşlarım için Gülermak'a ben hala kefilim. Hani 140 liralardan hatta hani 140 lira altı, yaz sonuna kadar 150 lira altında kalırsa da bunlar toplama seviyeleridir diyelim. Bulls girişim vardı. Bulls girişim birazcık sığ bir hisse. Biraz fantezi hissedir. Bu tarz hisselerle ilgili çok açıklamada yaparım. Bakın destekten yukarı doğru çıkmış. Bu hisselerle oynamayı severler. Risk seven yatırımcılar için bu hisseleri önerebilirim. Kısa vadeciler de tahtasına bakarak al sat yapabilirler. Bulls için bir hedef belirlemek zor olabilir Bulls için ama ben samimi söylüyorum, bir hareket bekliyorum Bulls'tan. Hala bir hareket bekliyorum. Özellikle al satının da değerli olacağını düşünüyorum. Hani burada belki de hareket kısa vadede çok oynayabilirler bununla. Oynadıklarında da arkadaşlar şu band 23 lira, 24 lira, 22-25 lira bandı genelde al satta karlı oluyor. Ben Telegram kanalında ya da X abonelerimde de bu tarz şeyleri paylaşıyorum arkadaşlar. X'te abone olursanız.
İşte aylık ücreti 10 dolar gibi bir şey. Bunları paylaşıyorum ama büyük şeylerde mesela Buls'u kendi Twitter'ımda paylaşamam. Cidden sığ hisse. Zaten şuna dikkat etmek lazım. Borsada hala yan hisseler çok sığ. Yani yatırımcı lazım buralara. Türk Hava Yolları'nı sormuşlar arkadaşlar. Türk Hava Yolları endeksin gerisinde kaldı. Endeks şu an neredeyse rekor seviyelerin işte %12 %13 aşağısında. O zamanlar Türk Hava Yolları 310-320 liralardayken şimdi 300 liranın altında en iyi bilançosu gelecek. Hava rotaları genişliyor. Uçuşları artıyor. Petrol fiyatlarında bir sıkıntı yok. Yani Türk Hava Yolları 300 liranın üstünde yer alabilir. Yine birikim, hani ben her ay bir hisse alıyorum hocam diyenler için arkadaşlar 330 liranın altında Türk Hava Yolları biriktirilebilir diye düşünüyorum. Kısa vadede ama dikkat etmek lazım. Siyasi risklerde şu aralara düştüğü de oluyor. Gerçi fiyat hareketlerinde hep doldurmuş ama kısa vadede işte 270 lira falan düşüyor. Yani ihtiyacınız olan parayla gireceksiniz. Kıraç Galvaniz'i sormuşlar. Benim gerçekten temel anlamda çok sevdiğim bir hisse. Bugünlerde de çok güzel hareketler yapıyorlar. Yine toplanmaya uygun olduğunu düşünüyorum. Sektörleri çok iyi arkadaşlar. Bunlar bu otoyollarda kenardaki korkulukları yapıyorlar ve teknolojik şekilde yapıyorlar. İşte otoyollardaki korkuluklar falan ve bunlar Balkanlara da, ki Balkanlara seyahat eden varsa gerçekten bunlara ihtiyacı olduklarını düşünüyorum. Ve aynı zamanda bence ileride Suriye'ye, Muriye'ye de girerlerse, şu an öyle bir atılımları yok. Suriye'ye, Muriye'ye girerlerse de oralardan da pay alabilecek bir şirket. Bakın düşen trendi de bir şekilde kırmaya çalışıyor. Düşen trendi kırarsa ben en iyi fiyata doğru gidebileceğini düşünüyorum. Açık söyleyeyim. Türk Hava Yolları Çimsa'yı sormuş bir tane arkadaşım. Kejo hesabı Çimsa'yı sormuş. Çimsa'ya bakalım. Çimsa arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir dikdörtgen formasyonu yapmış. Bakın ben bu formasyonu severim bu arada. Burada tertemiz bir alıyorlar veriyorlar, alıyorlar veriyorlar. Buradan çıkınca da burada bu dikdörtgen boyu kadar bir mesafe daha gidecektir. Temettü toplayanlar için de uygun olduğunu düşünüyorum. Çimsa şu an borsada alınabilir hisselerden biri. Ancak kısa vadede bakın buraya tekrardan şöyle yapabilirler. Ona da dikkat etmek lazım. Bakın şurada bir fiyat boşluğu var. Burayı doldurmuş gerçi ama birazcık da zayıf kalmış. Hani şuralara o 47-48'lere tekrar gelebilir ve buralarda toplamak için uygun olur diyelim. Froto ile ilgili şu endişem var. Elektrikli araç işine girdiler. Girmek zorunda artık arkadaşlar her araçlar. Çok sektör olmasa da girdiler. O araçlarda nasıl bir rekabet yakalayacaklar?
Onu merak ediyorum açıkçası. Bu arada Ford Otomotiv'in Türkiye'den çok hani yabancı ihracatı var ama o kısma birazcık bakmak lazım. Ben otomotivi de Froto'dan daha çok şu an için Doas bana daha uygun geliyor. Yani Froto, Doas ve Tofaş'tan şu an Ford'u tercih etmem gibi duruyor. Teknik olarak da bakın düşüşte, düşüş trendinde. Düşüş trendinde olduğu için de birazcık tedirginim. Hani tepeler gördüğünüz gibi düşmüş, bir tepe daha düşmüş, bir tepe daha düşmüş. Hani şu düşüş trendindeyken Froto'yu tercih etmem. Enka gerçekten kasası para dolu bir şirket. Enka'nın da bakın en son taze Twitter'da bir açıklama yapmıştım. Bu yükselen trend uzun vadede devam ettiği müddetçe kötü senaryoda dahi yolu uzun ve pozitif demişim. Buna katılıyorum arkadaşlar. Enka kasasında para dolu bir şirket, ufak ufak temettü de veren bir şirket değerlendirilebilir. Tüpraş kısa vadede sert bir hareket yaptı ve bu sert hareketle beraber yeni bir yükseliş trendi yaptı. Bakın bu yükseliş trendi de bir kanala dönüşebilir. Ama işte bu petrol fiyatlarının olacak kısmı beni birazcık şey yapıyor, tedirgin ediyor. Jet yakıtı konusunda çok avantajlı. Türk Hava Yolları'nın biliyorsunuz birçoğunu Tüpraş'tan alıyor ve oradaki uçuşların sayısının artması da çok iyi. Kısa vadede çok olumlu bakmasam da uzun vadede tabii ki de Tüpraş'a güveniyorum. Hani bakınca şu anki fiyatları ne zamanmış? 2 sene öncenin fiyatlarında fiyatlanıyor. Biraz zaman ihtiyacı olabilir. Yani kısa vade için çok pozitif değilim. Ama uzun vadede tabii ki de Tüpraş'ta temettü sepeti toplayanlar için düşüşlerde faydalı olacak bir şirkettir. Takibimde olmayan kim? Fatih Turhan arkadaşım. TGS dış ticareti sormuş. TGS dış ticaret <clears throat> benim takibimde olan bir şirket değil. Derinliğine de bakarım aslında. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ama nasıl hacmi nasıl, derinliği nasıl, bugünlerde ne yapmış filan bir hacimsiz bir şekilde bir çanak tamamlamış. Çanağın da kulpunu yapmamış. Yapmadığı için biz buna fincan kulp diyemeyiz. Kulpunu yapsaydı derdik. Şöyle bir bakalım. Yay nerede?
Yay vardı ya. Öyle direkt şeyi. Fincan kulpu yayla yapıyorduk. Buraya güncelleme mi gelmiş ya? Fırça fırça yok. Dikdörtgen, dikdörtgen, dosya, daire, 2, çok güzel. Şuraya gelelim. Ama belki de şu an kör görmüyor stili. Yayı bulamadım. Neyse. Zaten dediğim gibi fincan kulp için şurada kulp oluşturması lazım. Yani çok gitmiş zaten. Hani arkadaş bana ne zaman sormuştu bunu? 8'inde sormuş. 8'inde bir bayrağa girmiş. Şuna şöyle birazcık da kısa vadeli bakmak isterim. Vallahi trend kırılmadıkça kalınır. Al demek de yani dış ticaret şey olarak nasıl? Ha. Kasasında para olan, hani direkt böyle lönk diye bakarak söylüyorum. Potansiyelli bir şirket gibi duruyor gerçekten. Yani şu seviyelerden al demeye pek dilim gitmese de nasıl olur arkadaşlar? Alınır. Alınır. Tamam mı? Alırsın. Alırsın. Şu trendde ben kaça baktım şu an? 4 saatliğe baktım. Şöyle alırsın arkadaşlar. Şu trendin baktığın altında kalıyor. Sert de düşebilir tabii ki de riskini alarak %12 %13 kaybı okeyleyerek deneyebilirsin. Elindeyse zaten trend kırılmadığı müddetçe temel olarak da çok sıkıntısı olmadığı için tutulabilir. Şuraya bir bakalım. Penguen Gıda çok oynanılan bir şirkettir. Hatta sahibini de tanırım. Tam dediğim gibi hani çok oynanılan bir şirkettir dedim. Grafiğiyle gördüm. Ya bu tarz şirketlere şu borsada birazcık dikkatli bakmak lazım arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok sığ parayla oynarlar. Bakın şu fiyat boşluklarını bir doldursun öyle bu arkadaşa bakın. Ama dediğim gibi bunlar biraz şeydir. Bakın şurada bir fiyat boşluğu var. Şurada bir fiyat boşluğu var. 7.62. Yani buralar bir dolsun. Ama şu sığ piyasada bakın adamın almış vermiş. Bakın buralardan alıyor. Yüzde kaç kar ediyor arkadaş? Büyük ihtimal bunu 3-5 kişi yapıyor. Şurada veriyor. %20'sini alıp gidiyor. Yani sıkıntılı. Şuradan alan uzun süre bekleyebilir. Gesan'ı sormuş. Gesan'la ilgili benim zaten sayfamda analizlerim var. Çok güzel yakaladık. Çok güzel yakaladık diyorum. Ben şurada destek de vermiştim. 38 liradan. Hatta o gün %5 düşmüştü ben tweet attığımda. %5 düşmüştü. Şimdi 48 liraya geldi ama o tweette de hedef vermiştim. Sabredelim arkadaşlar. Bu alsatlık değil. Ucuz çünkü. Cidden ucuz. Yani en azından bir 55-60'lara gelirse öyle konuşalım bunu. Yani ben tavsiyem hala tut. Hatta uzun vadeciler için hala alınabilir olduğunu da düşünüyorum. GYO'lar bence denenebilir. GYO sepetinde benim Pasifik GYO'yu sormuş arkadaş. Pasifik GYO'da takibimde olan GYO'lardan değil ama GYO'lara genel olarak çok borçlu değilse, satacak malı varsa okeyim. Hani kasasında birazcık parası varsa, satacak malı da varsa GYO'lardan zaten bir hareket bekliyorum. Hani borsayı yükseltecek hisselerden biri. Yani grafikte bangır bangır ben tepeyi tekrardan deneyeceğim diyor yani açıkçası. 2.38 lira şu an 2.90'ı sanki deneyeceğim diyor. Anadolu Efes arkadaşlar. Anadolu Efes biliyorsunuz ki şöyle grafiğine bakalım. Hatta o Rusya çöküşüne de bakalım. Bakın burada bir Rusya çöküşü. Rusya'da işte fabrikalar kapanacak, odur budur dediğinde çöküşte geldi ve onun hala şeyini atlatamadı. Yavaş yavaş atlatmaya çalışıyor. Bakın şu düşüş trendi bir kırılmadığı müddetçe girmem. Çok sevdiğim bir şirket ama bu darbe, şu grafik biraz bozulmuş. Şurası bir kırılsın, ikili dip yapsın. Belki şu destekten tekrardan güç alıp çıkabilir. Elimde var hocam diyenler için bir yerlerden ortalama düşürmesini önerebilirim. Evet. Çağdaş Cam mıydı bu? Arkadaş biraz yanlış mı yazdı ama Çağdaş Cam yazmaya çalıştığını düşünüyorum. CG Cam. Jack CM yazmış ama bence CG Cam'dan bahsetti. Çünkü son zamanlarda çok konuşuluyor. Arkadaşlar güzel bir halka arzı, pahalı bir halka arzı değildi. Arz fiyatından gitti, o zamanlar kazanmıştık. Güzel günlerde halka arzlardan en azından fatura paralarını çıkarıyorduk. Şimdi bakın ne yapmış? Bir dip yapmış. Onun daha yükseğini ikinci dibi yapmış. Pozitiftir. Şöyle bir temel olarak da bakalım. Temel olarak sanki kötü bir şirket değildi ama son bilançolarına da bakmadan temel olarak yorum yapmayacağım. Cam sektörü en azından iyi bir sektör olduğunu düşünüyorum. Orada böyle ham madde fiyatlarından doğru. Ham madde fiyatlarından dolayı pozitif durumlar da var. Yani bence denenebilir. Evet, güzel bir hisse olduğunu düşünüyorum. Grafik olarak sanki biraz kademeli almak lazım gibi duruyor. Bollinger'ın üstüne doğru gelmiş. Şu tepeden mesela bugünü negatif kapaması, dünü de negatif kapaması birazcık negatif. Yani borsa pozitifken negatif kapamış. Buna dikkat etmek lazım. Vakko veya Aghol demiş. Vakko zaten yılların hissesi. Birazcık böyle bununla da çok oynanır. Dikkat etmek lazım. Aa, güzel. Güzel hareket yapmış. Merak ettim. Ya şöyle borsa yükselirken hisse borsanın da üzerinde gidiyor. Sonra biraz pozitifim arkadaşlar. Vakko Tekstil'e bir bakalım. Oo.
Yani temel olarak evet ucuz, çok bir borçluluğu yok ve düşen, muazzam bir düşen trendi de kırıyor. Yani bunu kim yazmış? Abdurrahman Gözderesi. Vallahi hocam çok güzel bir hisse önermişsin gibi duruyor yani. Burada ne yapıyor? Düşeni şuradan bir kıramıyor. Sonra yeni bir düşen trend tekrardan kırmayı deneyecek. Vallahi kırarsa da hocam şurası zaten çok şey bir destek değil. 13 Mayıs'ın zirvesi. Yani şu an kaç lira bu? 60 lira. Bir 64 liraya dokunsa, işte siyasi riskler olmasa bir 64 liraya dokunsa, 64'ü geçerse de 74 olur diye düşünüyorum. Yani 64'ü ben burada takip ederdim. 64'ü geçmeden de yüklü almazdım. 64'ü geçerse sanki şöyle bir 75'ler 74'lere oynayacak gibi duruyor. Güzel yani bilanço dönemi de geliyor. Güzel bilanço açıklarsa potansiyelli bir hisse keşfetmişsiniz. Aghol demişsiniz bir de. Siz şimdi deyince Anadolu Grup. Ya holdinglerden gidecek. Yani borsa holdinglere para kayabilir ama kayarsa Anadolu grubu biraz sıkıntılarda ya. Anadolu grubu bence. Bak düşen trendde. Ya başka bir holding, ya diğer holdingler çok yükselirse girilebilirdi. Anadolu grubu benim tercihim değil. Takibimde de değil ve şu düşen trendin kırılmasını beklerim. Kısa vadede pozitif gibi duruyor ama şu fiyat boşluğunu bir doldurur. Yani 273 lira, 283 liraya doğru kısa vadede eğer alsatçıysanız girebilir. CG camı zaten inceledik. Çağan Kutay hocam. Alves kablo demişsiniz. Alves kablo da taze halka arzlardan. Oradan da güzel para kazanmıştık. Hatta pahalı mağalı denilmişti ama biz böyle güzel paramızı kazanmıştık oradan. Halka arz fiyatının yüzde kaç üstünde bir bakalım. Ne zaman halka arz olmuş? Bir seneyi geçmiş, 15 ay. Halka arz fiyatının sadece %37 üstünde. Desteğe oturmuş, güzel potansiyelle alınabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de temel olarak bir bilançosuna da bakmak gerekebilir. İş yapan bir firma Alves Kablo. İhaleler de açıklıyorlar minik minik. Yani bu dönemde ihale açıklayabilmeleri bile pozitif olduğunu düşünüyorum ben. Borçluluk sorunu var. İhaleler sanırım kar yapmaya yetmiyor. Bir bilançoya bakmak lazım ama şirket ucuz kalmış. Yani götürebilirler bunu. Yani kısa vadede de güzel duruyor. 4 saatliğe bakalım. Kısa vadede de güzel duruyor. Denenebilir Alves Kablo. Güler. Güler bir dakika kim yazmış? Alp Karababak hocam yazmış. Teşekkür ederim bu arada yorum yapan herkese de.
Güler Yatırım Holding. Bakalım. Takibimde olmayan bir hisse de ne güzel trend yapmış ya. Yani düşmüş, çıkmış, düşmüş, çıkmış, düşmüş, çıkmış. Az önce hangi hisse için dedim ben bu trend takip edilir diye? Hangi hisse için demiştim? PSGY için mi demiştim? Evet, galiba onun için demiştim. Valla trendde yakalanabilir hocam. Güzel duruyor. Gerçekten güzel duruyor. Bir böyle zorlasan fincan kulp da çıkar buradan. Zamanında ikili tepenin, ikili dibin hedefini de yapmış olabilir buradan. Ki neredeyse onu yapmış gibi duruyor. Kısa vadede de alta değmiş. Bugün borsayı kaçta kapatmış? %4 yapmış. Ya bu hisse güzel. Güzel yani, buraya sarılınabilir. Tabii temel olarak bir bakmak lazım bilançosu nasıl gelecek diye. Şöyle çok temel bir bakacağım. Trendi güzel ama hoşuma gitti. Yani birazcık tabii şu dipten şimdi dipten kaç yapmış oldu? Yani burada %70 yapmış çok kısa sürede. Birazcık da doyulabilir. Çok da abartmamak da lazım. Bilançoyu takip etmek lazım. Alcar'a bir bakalım hocam. Kim? Michelle Knight. Alarko Carrier en iyi dönemine geliyor Alarko Carrier. Birazcık oynanan kağıtlardan biridir. Hacmin az olduğu kağıtlardan biridir. Bir ara bayağı takip ederdim. Dikkat etmek lazım bu kağıtlara. Az önce de dediğim gibi. Vallahi hacmi macmi. Bunun derinliğine bakmak lazım. Bir arada öyle bakmak lazım. Yorum yapmayayım ya. Yani nasıl iş yapacaklar. Bu sektör de çok şey. Sert bir sektör. Yani şey bir sektör. Rekabetin çok olduğu bir sektör. Bu arkadaşların kasasında paralar ne durumda? Fena değil. Temel olarak da fena değil. Bilmiyorum. Şu an bununla ilgili yorum yapmayayım ya. Biraz dikkat etmek lazım diyorum bu şirket için. Zamanında takip ettiğim için bunu söylüyorum. Akfis taze halka arzlardandır. Şöyle mi yazmak lazım? Taze halka arzlardandır. Hatta benim halka arzına girmeyin etmeyin dediğim halka arzlardandır. Çok pahalı demiştim, girmeyin demiştim. Bakın halka arz fiyatının, halka arza girenlerin arkadaşlar hala %38 zararda olduğunu düşünün. O zaman pahalıydı. Şu anki hali bile pahalıdır. Hüseyin Zenginoğlu. Yani bence başka şirket bulunabilir bu sektörde. Arkadaşlar Ereğli zaten yakın takibimde. Şimdi bir altın hikayesi var. Altın güzel bir değerlemede yani şirket değerinin %7'sine 8'ine denk gelecek bir kar hedefleniyor. Uzun vadede çok Pozitif. Bu bilançoyu çok merak ediyorum. Şu fiyat boşluğunda doldurdu. Ereğli için güzel zamanlar sanki yakın gibi duruyor. Denenebilir. İşdemir'de de bakılabilir. Kardemir D'ye de bakılabilir. Hani onlardan hangisi gidiyorsa diğerine gidilebilir. Ereğli için güzel zamanlar, yani toplanabilir. Uzun vadede temettü emeklisi olmayı düşünenler de toplayabilir ama şu bilanço kötü gelirse de şu fiyatlar bir tekrar da geri çekilebilir. Hani böyle lönk diye de dalmayın diye uyarayım. Beyaz sorulmuş. Beyaz da arkadaşlar biraz sığ. Yani sığ kağıtları birazcık incelerken sıkıntı yaşıyorum ama güzel de dip formasyonu yapmış aslında. Dip yapmış. Yani şuralar gerçekten çalışabilir bir destek gibi duruyor. Düşen trendi de kırmaya çalışmış. Şöyle bir temel olarak da çok kısa bir bakalım mı beyaza? Sektörünü de beğeniyorum bu arada. Hani bunlar biraz küçümseniyor ama işte Gürsel, Mürsel nasıl hareketler yaptı. İşte Boz çok güzel hareketler yaptı. Valla beyaz güzel ya. Beyazı beğendim. Yani işte teknik olarak beğendim. Bir de yani bakınca hangi fiyatında 2 sene, 2,5 sene öncenin fiyatına gelmiş. Düşen trendi de kırmaya çalışıyor. Kırarsa yani iyi bir fiyat hareketi yapılabilir. Toplanmalık bir hisse. Zaten bundan da daha kötüye gitmez. Kötü bir bilanço da açıklayacağını sanmıyorum. Çünkü bu sektör bence Türkiye için önemli bir sektör. Hatek denilmiş arkadaşlar. Kim demiş? İdris Kalın demiş. Hatek oh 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 oh, nasıl hareketler, nasıl hareketler. Burada temel bir haber mi var ya? Bilmeden de şey yapmayayım. Hatek'te bir hikaye mi oldu? Bu normal bir düşüş değil. Ben bu hikayeyi de bilmeden yorum yapmak da istemiyorum açıkçası. Grafik çok bozulmuş. Böyle bir günde bile şirket değeri kadar borcu var. Böyle bir günde bile pozitif yapamadıysa hocam bu hisse sanki yanılabilirim. Buradan gidebilir ama sanki dikkat etmek lazım gibi duruyor. Bakalım. Aa, hiç sevmediğim bir halka. Bir de bunu yükselttiler tabii ki. Bağlantılarından dolayı. Arkadaşlar ben bu halka arza girmemiştim. Sonra beni eleştirdiler. Hocam bak tavan mavan yaptılar diye. Ama nasıl tavan yaptığını da neyse biliyorum. Sonra gitti böyle halka arz fiyatının da altına düştü. Bayağı bir altına düştü. Tekrar hareket yaptı. Tekrar düştü. Ve şu anda işte biliyorsunuz zaten DMR Ünlü Mamuller bu Simit Sarayı'nın sahibi oluyor. Bu yeme içme sektöründen iyi para kaldırılıyor. O yüzden ya pahalı bir halka arzdı ama sektör çok temiz bir sektör biliyorsunuz. Yani bununla ilgili hatta sabit tweetim var. Lütfen pahalı yemek yemeyin, kahve içmeyin, şudur budur falan filan diye gitti. Viral oldu bu tweette. 2,5 milyon görüntülendi. Yani iyi para kazanıyorlar abi. Çok garip fiyatlarla satıyorlar ürünleri. Kasada para var. Fiyat FK. Ben almam. Yani ben bu hisseyi bir de yükselmişken açıkçası tercih etmem.
Ama sektör iyi. Bilançosuna bakmak lazım. Ama sanki kısa vadede de uzun vadede de daha iyi seçenekler bulunabilir gibi geliyor. Ama adamlar para kazanıyordur. Orhan Reis iş CTR biriktirdiğinden bahsetmiş. Biriktirilir. Ona zaten yorum yapayım. Onun sorusu öyleydi. Biriktirilir. Sıkıntı yok. Hektaş. Ah Hektaş. Ah Hektaş için de küfür yemişliğim var benim ya. Hektaş ve Sası için. Oo, bugün ne yapmış? Ne yapmış? Ne yapmış? %9 mu yapmış? Vay be. Vallahi hocam. Hektaş'ın Hektaş. Ya yok ya. Daha iyi seçenekler bulunabilir. Kısa vade alsat yapılabilirsiniz ama şimdi diyeceksin ki ya hocam tepeden %80 düşmüş abi, fark etmez ya. Yani ben daha iyi seçenekler bulunabileceğini düşünüyorum. Şirket güzeldir, şeydir falan. Bir de son bir kripto paralardan birine değineyim arkadaşlar. Bir takipçim çok soruyordu. İsmi unuttum, kusura bakmasın. Çok sordu. Abi DOT'u soruyoruz. DOT abi yani bu kripto piyasasının en tembel artık coinlerinden biri. Evet destekte ama DOT'ta vakit kaybederseniz boğayı kaçırırsın. Şu an kripto paralar iyi. O yüzden hani Ayhan Kayan hesabını ve Ayhan Kayan ekonomi hesabını takip etmenizi, bildirimleri açmanızı öneririm. Kripto paralar iyi ama DOT bu piyasada erimeye mahkum. Yani şunu söylüyorum. Bu boğada gidip 3 dolardan 5 dolar olur, ne bileyim 10 dolar olur bilmiyorum. Ama 2 sene sonra 3 sene sonra bu sefer 1 dolarlara düşecek bir coin. O yüzden dikkat etmenizi öneririm diyeyim. Videoda artık 25 dakikaya geldi. Çok uzatmayayım. Aslında yarım saat falan sürer diyordum. Kaçırdığım bir analiz var mı diye de bakayım. A1 yen. A1 yen. A1 yenilenebilir enerji. Neden görmedim onu ya? Yorumları şeyde kalmış. Gizlede kalmış. Kim Türk Öğüt Acet. Yenilenebilirler de işte dikkat etmek lazım. Enerjilerden bazıları çok ucuz kaldı. Hatta sadece enerji videosu da yapabilirim. İstiyorsanız yoruma iletin. Enerjilere değinebilirim. Bazıları da gereksiz pahalı. Mesela bugünü 0.15 ile geçirmiş. Ama gerçekten de şu mesela şu işte gördüğünüz işte 1,5 milyar TL değerleme bu arada çok ucuz kalmış gerçekten. Hani bakınca 25 milyon 30 milyon dolar mı oluyor? Ne oluyor? 509 milyon TL borcu var şirketin. FK'sı, MK'sı, PD bölü DD'si de iyi duruyor ama bugün biraz zayıf geçirmiş. Dünü nasıl geçirmiş?
Dün de mi zayıf? Yo, dün pozitif yapmış. Biraz sıkışmış. Sıkışmış. Yani bir enerji trendi olursa evet, yenilenebilir enerjilerden tercih edilebilecek bir şirket gibi duruyor. Dikkat etmek lazım ama 34'ler falan sanki 33-34'ler sağlam bir direnç gibi de duruyor yani bu şirkette. Fazlasını bekleyebilir miyiz? Çok yüksek bir değer bekleyebilir miyiz? Sanki para başka yere kayar gibi duruyor. Ya kısa vade için söylüyorum. Kısa vadede daha da fazlasını beklememek lazım diyeyim. Ama kötü durmuyor gerçekten hisse. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, varsa başka hisse yorumlarınızı yoruma yazmayı, video fikirlerini yine yoruma yazabilirsiniz. Ayhan Kayan Ekonomi Instagram sayfasını takip etmeyi, Ayhan Kayan 14 X sayfasını takip etmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Esenle kalınız.